Güzel insan, kelime sorularının çözümünde soru kökünde geçen tüm kelimeleri bilmek zorunda değilsin. Tabii ki bilinmeyen kelimeler olacaktır. Geçtiği yerden anlamını çıkarmaya çalışacaksın. Özellikle boşluğa yakın anahtar ifadelere odaklanacaksın. Yine de bilinmeyen kelime var ise bu anahtar ifadelerden anlamını dediğim gibi geçtiği yerden çıkarmaya çalışacaksın. Başka da çaremiz yok zaten. Burada provide sağlamak, vermek anlamına gelen bir fiil. For their pains yani acıları, dertleri için şeklinde bir edat öbeği. Şimdi boşlukla birlikte ele alıp şu soruyu sormak istiyorum. Dertler için ne sağlanır? Tabii ki dertler için deva sağlanır. Baktığımızda zaten remedy C seçeneğinde var. Cümlenin yakın yorumlaması da bu şekilde. Diğer kelimelere bakalım. Issue konu mevzu demek. Counterpart meslektaş anlamına geliyor. Lack eksiklik, noksanlık. Spirit ruh, can anlamına geliyor. Burada while var. While ken kan anlamına gelen, e rağmen anlamına gelen bir zıtlık bağlacı. Dolayısıyla while yanında olumlu bir ifade varsa, diğer tarafta olumsuzluk, while'ın yanında olumsuz bir ifade varsa diğer tarafta da olumlu bir ifade arayacağız. Baktığımızda while'ın yakınında comfort sıfatı var. Comfort rahatlık anlamına geliyor. Diğer tarafta olumsuzluk arayacağız. Devamına baktığımızda it can also be boşluk for many online students şeklinde bir dizilim var. Ne demek bu? Birçok çevrim içi öğrenciler için de olabilir. Şu soruyu sormak istiyorum. Bu arada it distance learning'e gönderme yapıyor. Yani uzaktan eğitime. Yani uzaktan eğitim birçok çevrim içi öğrenci için ne tür bir eğitimde olabilir? Baktığımda en iyi cevabı A seçeneğindeki sıfatımız veriyor. Evet, uzaktan eğitim çevrim içi öğrenciler için bunaltıcı bir eğitim de olabilir. Cümlenin yakın yorumlaması also ile birlikte bu şekilde olacak. Diğer seçeneklere bakalım. Diminishing azalan, eksilen demek. Uzaktan eğitim çevrim içi öğrenciler için azalan, eksilen de olabilir demeyiz. Kuvvetlendirici de olabilir demeyiz. Çünkü rahatlık sağlarken diyor. Ne demiştik biraz önce? Olumsuzluk arayacağız. Kuvvetlendirici olumlu bir ifade. Büyüleyen de olabilir, olmaz. Yine diyorum olumsuzluk arayacağız. İlham veren de olabilir, olmaz. Evet, yani biz while comfort e, çiftinden sağ tarafta olumsuz bir ifade olması gerektiğini düşünüp C, D ve E seçeneklerini de hızlı bir şekilde eleyebilirmişiz aslında. Uzaktan eğitim rahatlık sağlarken olumsuz bir ifade arayacağız. O da A'da var. Bunaltıcı da olabilir. Diminishing de olumsuz bir ifade sayılabilir ancak anlam bakımından uymuyor. Azalan, eksilen de olabilir demeyiz. Soru köküne baktığımızda anahtar ifadeler tabii ki boşluğa yakın ifadeler olacaktır. The recycling machinery in the kidney ne demek bu? Böbrekteki dönüşüm mekanizması. Devamında consist diyor, oluşur, den meydana gelir. Boşluk of millions of aquaporins yani milyonlarca aquaporinden meydana gelir. Boşlukla birlikte şu soruyu soracağım. Böbrekte bulunan geri dönüşüm mekanizması milyonlarca aquaporinden ne şekilde oluşuyor?
Cevabı ağırlıklı olarak şeklinde bir ifade verecektir. Böbrekte bulunan geri dönüşüm mekanizması ağırlıklı olarak milyonlarca aquaporinden oluşuyor. Bu da D seçeneğindeki çift ifadesi olacaktır. Adil bir şekilde demeyiz, açıkça demeyiz, sonunda milyonlarca aquaporinden oluşuyor demeyiz. Mekanizması yani dönüşüm mekanizması isteksiz, gönülsüzce milyonlarca aquaporinden oluşuyor. Hiç demeyiz, saçma bir yorumlama olur. Cümlenin yakın yorumlaması bu şekilde. The risks, riskler, its benefits, faydaları. Bir şeyin riskleri faydalarından daha az ya da daha fazla olacaktır. Ayrıca the threshold level eşik seviye. The threshold level'dan sonra gelen kısım bir adjective clause, bir sıfat yapısı. Şu soruyu soruyorum. Nasıl eşik seviye? Cevabı şu olacaktır. Müdahale risklerinin faydalarının daha ağır bastığı eşik seviye. İnşa ettiği eşik seviye demeyiz, oluşturduğu demeyiz, yönettiği demeyiz, elde ettiği eşik seviye hiç demeyiz. Yakın yorumlaması da cümlenin bu şekilde. Bu bir phrasal verb, bir deyim fiil sorusu. Her sınavda muhakkak bir tane çıkar. Şimdi anahtar ifadelere bakalım. Tabii ki boşluğa yakın ifadeler olacaktır. A multitasker diyor. Çok yönlü bir usta demek. Diğeri de the roles. Bu ifadeleri boşlukla birlikte ele alıp şu soruyu sormak istiyorum. Çok yönlü bir usta rolleri ne yapar? Sağlıklı cevabı tabii ki E seçeneğindeki carry out phrasal verb'i verecektir. Çok yönlü bir usta rolleri yerine getirir. Diğer seçeneklere bakalım. Çok yönlü bir usta rolleri telafi eder demeyiz. Rollerin olmasını sağlar ya da rollere neden olur demeyiz. Rollere yaklaşmaz ya da rollerden uzak durur demeyiz. Rolleri yayar, pes eder, tüketir, dağıtır hiç demeyiz. Doğru cevabımız E seçeneğindeki carry out phrasal verb'i olacaktır. Cümlenin yakın yorumlaması da bu şekilde. Ayrıca burada who can ile başlayan kısmın bir adjective clause, bir sıfat dizilimi olduğunu ve devamında geldiği multitasker ismini nitelediğini unutmayalım.